Hemşeriler günlerinin hemen hemen hepsinde sizi görüyoruz. Bugün de Kayserilerin ilk tanıtım günü gerçekleşiyor. Neler söylemek istersiniz?
Yurdumuzun her tarafı güzel, memleketimizin her tarafı güzel ve en güzeli de yani bu güzel memleketin en güzeli güzel insanları. Memleket günlerinde burada yurdumuzun, memleketimizin dört bir yanından hemşehrilerle buluşma günü bu vesilelerle, bu günler vesilesiyle gerçekleşiyor ve tanışıyoruz, görüşüyoruz ve toprağımızın o güzelliklerini ve toprağımızın güzel insanlarıyla burada bir ve beraberliği hissediyoruz. Beyoğlu farklı inançların, farklı kültürlerin, farklı medeniyetlerin, farklı yaşamların, farklı dinlerin ve farklı dillerin yüzyıllardır var olduğu bir belde. Ve burada Türkiye'nin dört bir yanından Anadolu'nun özeti diyebileceğimiz Kayserilerin de olduğu ve Türkiye'nin dört bir yanından hemşehrilerimizin olduğu bir belde. Ve burada yüzyıllardır, binlerce yıldır kardeşçe yaşıyoruz ve kardeşçe yaşamaya devam edeceğiz. İşte bu tür hemşehri günleri de birbirimizi daha iyi tanımamıza, insanımızı daha iyi tanımamıza ve <laughs> kaynaşmamıza vesile oluyor. Allah birliğimizi daim eylesin. Birlik beraberliğimizi tesis edecek bu tür girişimleri ben çok önemli buluyorum. Emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Ve özet olarak da biz bu toprakların çocuklarıyız diyorum.
Lonca Medya olarak teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.